Bundan zamanla yumruklarım sertleşti. Sade coğrafyaya uydum, kötü değildim. Duman altı olmuş odam, saat sabah beş. Hatıraları uğurladım tek nefese gökyüzüne. Benim deyip çalan iple senin de amına koyayım. Bak mısraların içinde anlam çekmem peşkeş. Herkesin elinde kelebek, benimse yürekte. Beni tanımak için konuş yere serdiklerimle. Yeri geldi kaşım patladı, anlattıklarım gerçek. Çakma gangsta değilim, koyuyorum ünlem. Sen cümleye başlamadan koyuyorum nokta. Anlattıklarınız yalan, genellikle kolpa. on iki yaşında sokaklarda çokça toyda. on üçte gerçekleri görmüş olmuş korkak. on dörtte sevmiş ama gerçek değil hayal. on beşte kavga, üstü başı yara. on altıda kazanmış hayatı gerçek aşkla. on yedide kaybetmiş dostu olmuş derman. Sonra o da gitmiş, başlamış sanrılar. on sekizden sonrası yalnızlıkla bipolar. Yazdım her şeyi, yaktım ardından. Baktım ardıma, kalbimde yaralar. Her gün daha da yalnızlaşıyorum çevrem arttıkça. Her gün daha da kinleniyorum ihaneti tattıkça. Hüviyetimi kaybediyorum ciddileşmeye çalıştıkça. Daha da karanlığa varıyorum aydınlığa koştukça. Hayatın başında saçlarım ağrır bak ölümün arafında. Gün saydım kaç kaçamadan kaldım ortada. Dostlar mı? Hepsi laşka. Çıkar için yanımda onlar koyar mı bana? Bir yere ait olamama duygusu yaşantım beni yaptı duygusuz. Baba entelektüeller bak kuruntu kurup duygusuzluğu kuruntum unuturum durum budur akıp kalbi vururum. <coughs> Durduramadım kurdu, güvendiklerim de vurdu. Dostum sustu, düşmanım da arkamdan vurdu. Kalbimdeki soruyu benim oldu kuşku. Meryus geldi, Yunus kuş olup da uçtu. Küçük balkonumda yazdığım kaçıncı şiirim. Çok fazla uzuyorum da susmuyor ki kinim. Hey. Boğaz.